Evet arkadaşlar, like yap, destekle, emeğe saygı göster.
Yarıcı.
Hediye atabilecek arkadaş hediye atsın. Teşekkür ederiz Oflu Kurbet. Emeğe saygı gösterin. Firdevs.
La. Alo.
Evet kardeş, ismin ne? İsmin ne? Teşekkür ederiz Oflu Kurbet.
Oğlum iki bin etti bunu. Bunu ne etti la?
Teşekkür <laughs> Atatürk zannettim bana.
Yeni çıkan beş lira değil mi la? Oğlum bizim para bu.
Atatürk zannettim. Teşekkür ederim Oflu Kurbet. Allah.
Denk gelseydi bunlar.
Evet bak arkadaş tam bir düşünce bu Oflu.
Mülayim abi. Karşıda on dört bin vardı. Bir P F atmaya başladık. Telefon patlayıcıydı benim.
Herhalde o sessiz aldı beni. Beni dinlemiyor.
Yeniyorduk da.
O size hediye like yapın arkadaşlar.
Ekran gidiverdi komple.
Hediye atın. <laughs> Şaşırdı. Teşekkür ederiz Abdülkadir Bey.
Bu adam ne diyor la?
Evet. Ne yapıyor?
Ne diyor?
Hediye.
Bu kim?
Para-
Ziya. Ziya abi eyvallah Ziya abi.
Bak al kardeş. Bak. O şu anda beni sessize aldı herhalde. Evet. Bak bu şekilde bu ne yap?
Ne la bu demir para mı la bu?
Bak.
Ha?
<laughs> Dinle.
Alman parası mı la bu?
Dinle. Alman parası tabii.
iki euro ne diye demir para?
Beni sessize almış uyanık.
Ha?
Evet.
Kaç para ediyor la iki euro?
Arkadaş iki euro kaç para ediyor?
Oğlum adamla paraya kap yapmış la.
Bak.
Bizimkinde de yolda yiyor. <laughs>
<laughs> Paraya kap yapmışlar. Duydun? Paraya kap yapmışlar arkadaşlar. Bak nasıl? Evet.
Allah Allah Allah.
Like yaptı. Bak benim memleketim.
Allah çoluk çocuk yolda yiyor bizim bir, bir T L'leri. Ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs> Bak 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 bak.
Arkadaş bizim en büyük banknot iki yüz lira. O da kaşar peynir alamıyor abi. Nasıl işte adamla parayı kapta saklıyor.
Kılıf. <laughs> Kaptı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Evet. Like yaptı.
Mülayima nereye gitti la?
Evet. Bak bak bir de dur şunu göstereyim.
Oğlum bizim ikinci yayın on altı bin olmuş la.
Çok olacak bak.